Allah'a sövüyor, dinden çıkmıyor. Peygambere hakaret ediyor, yine çıkmıyor. Müslümanların ibadeti örtüsü ahlakıyla dalga geçiyor, komedi filmleri yapıyor ama yine dinden çıkmıyor. Örtünmek isteyenle yallah Arabistan'a diyor, burası din ülkesi değil diyor, yine dinden çıkmıyor. Ezana sövüyor, dinden çıkmıyor. Kabe'ye saygısızlık ediyor, yine dinden çıkmıyor. Allah'ın kitabına gericilik diyor, yine çıkmıyor. Şeriatle yönetime hayır diyor, yine dinden çıkmıyor. Şarkılarında Allah'ın eline saz veriyor, yine dinden çıkmıyor. Güldür müldür adı altında İslam'a laf atıyor, yine dinden çıkmıyor. Kur'an'la dalga geçiyor, Kur'an'ı ezberleyenle dalga geçiyor. İmam olduğu için değil de Allah'ın dinini temsil ettiği için onunla alay ediyor, sonuç yine çıkmıyor. Kim bunu haram kılmış? Allah'ınız gelse yasaklayamaz diyor. Adam yine dinin içinde, yine Müslüman. Yahu Allah aşkına bu adam ne yaparsa dinden çıkacak. Adam elinden gelen her şeyi yapıyor. Bütün performansını sergiliyor ama yine dinden çıkmıyor. Kim demiş çıkmıyor? Pembe gömlekli ekran hocaları bunları istediği kadar aklasın, paklasın. Vallahi de bunları yapan ve tövbe etmeyen birisi dinden çıkmıştır. Bu kadar saf olmayalım. Bu dine bir sözle girilir, kelime-i şehadet ve bir söz veya bir davranış, hatta bir tweetle, hatta bir face'te bir yazıyla, hatta bir fotoğraf paylaşmakla dinden çıkılır. Adı Müslüman olabilir ama adam halis muhlis dinsizdir. Bunların cenazesi camide kalksa da Allah katında bunlar dinsizdir. Cenazesinde on binlerce kişi olsa da dinsizdir. Türkiye'de herkesin cenazesinin yıkanması, kefenlenmesi, camiye getirilmesi, Müslüman mezarlığında kıbleye dönmüş şekilde gömülmesi bazıları için dini inançtan ziyade bir örftür, bir gelenektir yani. Yoksa onlar camiyi çok sevdikleri için, cenaze namazını çok zorunlu gördükleri için değil, onlar başka bir uygulama bilmedikleri için bu uygulamaya mahkumdurlar.